Marching Intervals nasıl çalınır öğrenelim. İlk ölçümüzde re ve mi'yi zaten biliyoruz. Fakat şurada ilk defa gördüğümüz bir şey var. Re ve mi üst üste yazılmış. Bu aynı anda basacağımız anlamına gelir. Gösterelim aynı anda re mi nasıl basılır. İşte bu şekilde basıyoruz. Şimdi birinci ölçümüzü bir çalalım. Re, mi, tık, tık. Şimdi gösterelim bunu. Re, mi, birlikte, birlikte. İkinci ölçümüzde önce re, sonra fa ve daha sonra re, fa'yı birlikte çalıyoruz. İki vuruş çalmaya devam edeceğiz çünkü içi boş. Re, fa, birlikte. Geçtik üçüncü ölçümüze. Önce re, sonra sol ve daha sonra re, sol, re, sol birlikte çalacağız. Re, sol birlikte basalım. Bir tane daha. Evet. Bu satırın son ölçüsünde önce re, sonra la'ya basıyoruz ve hemen arkasından re, la'ya uzun basıyoruz iki vuruş. Çünkü bunun içi boş. Önce re, sonra la ve re, la birlikte. Geçtik alt satıra. Burada notalar aşağı kata indiler. O halde sol elimizle çalacağız. Önce la notası, sonra sol ve la sol, la sol birlikte basacağız. Önce la'yı görelim baş parmakla. Sonra solü görelim. Şimdi ikisini birlikte. Bir tane daha. Geçtik alt satırdaki ikinci ölçümüze. Önce la, sonra fa ve daha sonra la fa'ya birlikte basacağız ama iki vuruş çünkü içi boş. Önce la baş parmakla, sonra fa orta parmakla. Şimdi ikisi birlikte iki vuruş boyunca bastık. Geçtik şuradaki üçüncü ölçümüze. Önce mi, sonra la, daha sonra mi la, mi la. Önce mi'yi gösterelim. Mi, şimdi la, şimdi ikisi birlikte. Evet. Şimdi burada önce re la'ya sol elimizle basıyoruz. Sonra re la'ya sağ elimizle basıyoruz. Önce re la sol elimizle gösterelim. Re ve la. Şimdi sağ elimizle re ve la. Burada minik bir oyunumuz var. Burada 8 VA yazdığı için re la'yı bir oktav ince re la'ya getiriyoruz. Bunu buradan basacağız. Baş parmakla re, serçe parmakla la. Diğer elimizin re la'sı aynen kalıyor. Fakat ikisi altlı üstlü yazıldığı için aynı anda basıyoruz. Gösterelim. Evet. Böylece marşingi bitirmiş oluyoruz.